Size bugün Abdullah Öcalan'dan da biraz anlatacağım. O var ya o, o. Çocukken biz Karadeniz'de büyütürlerken bizi Kürt düşmanı olarak büyütülürdük. Onlar da mesela Karadenizlileri sevmezler. Biz böyle çocukken hep Kürtlerle ilgili hep bize şey yaparlardı. Benim şansım annem böyle bilge bir kadındı. Bugün böyle bir böyle Kürt'le falan evlendiğin zaman ooo büyük olay. Vallahi diyorum ya, şimdi gene yavaş yavaş düzeldi. Bir kadın, genç bir kız geldi. Ben çok ufağım o zaman. altı, yedi, sekiz yaşlarında işte anneme Meryem anne diyor. Ben diyor işte Kürt'le evlendim diyor, bize akrabalar dış diyor. Annem çocukken aklımda kalmış bir şey, dörtlük söylemişti. Demişti ki, kuşağımın puşkuli, külü süpürür külü, derler bana Kürt aldın, Kürt de Allah'ın kulü. Sağ böyle diyen olursa kızım sen de onlara böyle söylersin demişti. Bak, çocuk. Ya tabii Öcalan gibi böyle tipler var. Şimdi Öcalan'dan size bahsedeyim. Bu gerçekten bir acayip yaratık. Çok okudum. Çok <laughs> inceledim. İlk böyle gücü eline geçirmeye başlayınca kendi köylülerinden, hemşerilerinden, akrabalarından bir ekip kuruyor. Bunlar ne kadar böyle zeki adam gelirse on kişiden iki kişiyi bir dönem polis ajanı diye öldürüyorlar zaten. Hem diğerlerine korku veriyorlar sakın isyan etmeyin diye. Diğer taraftan da zekileri öldürüyorlar. Sadistlik ya. Ondan sonra yetenekli olup sivrilen, yani öldürülmeden biraz yukarıya gideni ne yaptırıyor biliyor musun? Çatışmalara yollattırıyor. Sağ çıkma şansı olmadığı çatışmalara. Ya da bir türlü öldürttürüyor, falanca kez eğitim yeri, filanca kez eğitim kampı. Hep o kendi öldürttürüyor aslında. Şimdi böyle ruh manyağı bir adam, tabii enteresan, dünyada bu tiplerden enteresan çıkıyor. Bir dönem çıkıyor. Şu anki P K K bu şekilde kurulmuş. Hala da devam ediyor. Düşman. Ya en kötüsü neydi biliyor musunuz ya? Yemin ederim size. Abdullah Öcalan'ı yakaladılar, getiriyorlar bunu. Aklım çıktı ya. Dünyanın her yerinde insanlar üzerlerine benzin döküp yakıyorlar. Ben kendimi yakamam kardeşim. Bak silahla vururum, öldürürüm. Ama ben kendimi yakamam. Vallahi yakamam. Ya cayır cayır insanlar yanıyor ya. Seyrederken adamın içi ürperiyor arkadaş. Lan bu nasıl bir şey diyorsun ya.
<laughs> Bu da çukur. Şimdi adam alçak dersen o bir seviyedir. Necip Fazıl Üstad'ın sözü var. Çukur. Aşağı ondan da seviyesi de yok. Ya adamlar onun için yanıyor arkadaş. Ulan desene öldürün ulan beni. O da gitmiş sorguculara yalakalık yapıyor. Videoları seyrettiniz mi? Böyle, aha, hadi, aman beni dövmesinler. O böyle şirildikler ilkokul çocukları. Bir tane böyle bir manyak lazımdı. Bir de o cezaevlerinde insanlara bok yediren, kendini vatansever zanneden. Ya birilerinin özellikle yaptırdığı, mücadele eden, tüm terörle olan polis, savcı, asker hepsi baş üstüne. Canlar. Ama böyle üç beş manyak geliyor, sadist. Bütün kadınları çırçıplak soyuyor arkadaş. Çocuğunun yanında arama yapacak. Bunlar oldu, vallahi oldu. Biliyorum. Herkes değil ama belli sayıda. Şimdi o çocuk onu gördükten sonra başka şansı yok. Lan arkadaş, ya bu adamlar bizi bırakmamış ya. Lan bizi bırakmamışlardı. Bu adamlarla biz niye bize düşman, düşman, düşman gibi. Kardeşlerim, kırk yaşından küçük kardeşlerim, bu konuyu siz zaten mutlaka çözersiniz. Burada hiçbir sorun yok. İki tane büyük sorun var Türkiye'de. Bela yaklaşıyor. Ve gelecekte çok daha büyük yaklaşacak. Ya Suriye konusunda şimdi bağırıp çağırıyoruz ya, ya Suriye olayı ilk olduğunda ya biz hep böyle küçülme şeyi. Ya bütün Suriye'deki Kürtlere verseydin, buradakiler akrabası. Hepsine birer tane Türk pasaportu verseydin. İç işlerinizde deseydin şey, dış işlerinizde, dış politikada e, danışarak hareket edeceğiz. Kesin kabul ederlerdi. E şimdi adam Güneydoğu'nun dağları, e, İzmir, İstanbul, e, ülkeye bakacak. E zaten bolluk, refah, akrabalar da o ülkede. Bunlar ne zararı olurdu ya? Neden küçülmeyi düşünüyoruz? Akıllı bir hamleyle tak. İşgal etmek anlamında söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ticari, ekonomik, para, hareket. Ya para oldu, kapitalist çağda parayı bulmak lazım, akılcı olmak lazım. Bir şey, terörün olduğu yerde asla mücadele eden aslanlara söylemiyorum, vatan evlatlarına. Ama hep o coğrafyada uyuşturucu olur. Hep o coğrafyada böyle yasa dışı para, silah kaçakçılığı hep bu. Derinciler, Mehmet Ağar. Bir de P K K'nın derincileri var. <laughs> Mehmet Ağar'ın onlarla da arası iyi, biliyor musunuz? Ya bu adam diyor, vallahi diyor. Yosef Hoca var ya. Ama Süleyman hepsinden asil. Allah'a yemin olsun. O gazeteciler öyle tak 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 yapıp yürüdü ya. Ulan dedim bu büyük efsane bu. Türkiye'nin çekeceği var bu adamda.